Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Deniz Poyraz'ın yaşamını yitirdiği H D P İzmir İl binasına düzenlenen saldırıya ilişkin olarak öfkeye yenilmeyecek ve demokratik mücadelemizden, barış arayışımızdan asla vazgeçmeyeceğiz açıklamasını yaptı. Demirtaş, Twitter hesabından yayımlanan başsağlığı mesajında alçakça katledilen Deniz arkadaşımıza Allah'tan rahmet, ailemize ve halkımıza başsağlığı diliyorum. Acımız çok büyük ama direncimiz ve umudumuz da çok büyük. Failleri tanıyoruz, amaçlarını biliyoruz. O halde öfkeye yenilmeyecek ve demokratik mücadelemizden, barış arayışımızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Provokasyonların önüne geçmenin yolu demokrasi mücadelesini ve dayanışmayı büyütmektir. Tüm bu alçaklıkların hukuk önünde hesabının sorulacağı barış toplumunu ve özgür yarınları hep birlikte sağlayacağız. Hepimizin başı sağ olsun ifadesini kullandı.